Ben kaçayım artık.
Eyvallah.
Alo. Evet. Tamam. Tamam, sağ ol.
Hayırdır?
Babanın mezarı açılmış. Senden aldıkları örneklerle D N A karşılaştırması da yapmışlar.
Sonuç?
Yarın öğleden sonra açıklanacakmış.
Kesin sonuç değil mi? Bir alavere dalavere olmasın.
Hayır. Her şey adli tıp eşliğinde yapıldı. Yarın bu saatlerde baban hakkındaki gerçeği öğreneceksin.
Eyvallah. Görüşürüz. Eyvallah.
Abi Dila Bilgin mahalledeymiş. Mahalledeki bazı dükkanlarla ev sahipleriyle görüşmüş.
Nerede şimdi?
Mahalledeki ofiste.
Dadandılar, dadandılar. Abi hemen köpürme ya. Belki iyi niyetle gelmiştir. Onlardan gelecek, Allah'tan gelsin. Cihan içeri. Çocukları çıkar çabuk. Baskın var! Baskın var! Boşalt, boşalt! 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 Çocuklar! Lan oğlum bakmasana içeri! Lan yürüyün lan! Cihan çocuklar! Lan bakmasana oğlum içeri! Koş! Güneş. Çabuk çabuk çabuk. Şş, tamam korkma korkma. Yettik abi.
Ne oluyor ya? Kuzgun?
Cihan! Çıkarın Güneş çabuk! Hadi dışarı.
Hayır, sen de gel.
Dışarı hadi!
Ama burada sen de gel.
Güneş! Güneş hoca!
Kuzgun.
Cihan arabayı hazırla çabuk.
Güneş. Ya küçük bir sıyrık sadece, hastaneye gerek yok.
Bir doktor görsün, doktor görsün. Gel. Çabuk çabuk.
Ah.
Bana bunu yapanları bulacağım. Tek tek. Çok canın yanıyor mu?
Biraz.
Tamam, hastane yakında, astık dişini.
Of Güneş, of.